Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve bugün bizim için büyük bir gurur günü. Daha öncesinde belki hatırlarsanız bir tane video paylaşmıştım arkadaşlar. on Nisan iki bin yirmi iki tarihinde herkesten gizlenmiş ve bilinmeyen gizem isminde. Ve bu videonun içerisinde şu anda ekranda görmüş olduğunuz bir tane görseli paylaşmıştım ve bu görsel Spotify Brawl Stars sayfasının arka planındaki görseldi. İçerisinde gerçekten ilginç şeyler vardı ve bu görselin içerisinde yeni sezonla ilgili bir şeyler olabileceğinden bahsetmiştik ve biz bunu on Nisan'da paylaştık. Brawl Stars Twitter sayfası ise bizden bir gün sonra yani on bir Nisan tarihinde paylaştı arkadaşlar. Görselin yeni sezonla ilgili olabileceğini daha Brawl Stars'ın kendisi bile paylaşmamışken bulmamız gerçekten beni çok mutlu etti. Bu görselin içerisindeki o detayı tekrar göstereceğim ama onun dışında bir de mutasyon vardı arkadaşlar. Biodome sezonu biliyorsunuz bir mutasyon sezonuydu ve mutasyon tamamlanmak üzere, bu videoda tamamlanacak olan mutasyona bakacağız. Ve bir de yine Brawl Talk'un tarihiyle ilgili bir tahminimiz vardı. Bu tahmini de yine hatırlatacağım ve bakalım bu tahminimizi de diğeri gibi tutturmuş olacak mıyız? Brawl Stars videolarının devamı için aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı ve kanala abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Özellikle Brawl Talk dönemi yaklaşıyor. Brawl Talk döneminde yine efsane videolarla karşınızda olacağım. Eğer Brawl Stars oynuyorsanız mutlaka abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bu görselin tamamını tekrar incelemeyeceğim çünkü zaten daha öncesinde bakmıştık ama burada özellikle dikkat etmemiz gereken bölümü göstereceğim arkadaşlar. Burada Colette ve Edgar yan yana oturuyordu hatırlarsınız. Şurada bir tane kalp emojisi var. Bu muhtemelen Colette simgeliyor. Kız olduğu için sol tarafta da yine Edgar'ı simgeleyen bir şey olabilir ama yeni karakterle ilgili de olabilir dediğimiz şöyle bir işaret vardı. Şuradaki görsele bakınca tabii akıllara hemen Kedi Kit geliyor. Kedi Kit'e çok fazla ben benzetemedim ama yani Edgar'ı simgeliyor olabilir. Hani şuradaki bölüm belki atkısı olabilir ama bu yeni karakterle ilgili bir şey de olabilir. Yine yeni sezonun Supercell Make kostümlerinden birisi vardı daha öncesinde. Bibi the Clown, yani Palyaço Bibi kostümü. Hatta bunun içerisinde bir tane de video var. Şimdi ona da bir kısaca göz atarız. Ama önümüzdeki sezonun Palyaço sezonu ve Star Park'la ilgili olabileceğini söylemiştik. Star Park biliyorsunuz bir eğlence parkı ve Star Park'ın içerisinde palyaço gibi bir karaktere bence çok ihtiyaç var. Ve bu paylaşılan görselin arka taraflarında da yine palyaçoyu simgeleyeceğini düşündüğüm balonları vesaireyi de bol bol görüyoruz arkadaşlar. Şu arka taraf muhtemelen yeni sezonu ifade ediyor olabilir. Yani palyaço karakter ya da ona benzer bir şeyler gelebilir diye tahmin ediyorum. Zaten dediğim gibi çok fazla bir zaman kaldığını düşünmüyorum artık Brawl Talk'a ve Brawl Talk'ta bunu göreceğiz. Supercell Make içerisinde Emz'le ilgili bir kampanya vardı hatırlarsanız. Bu kampanya da şu anda kapandı arkadaşlar. Yani artık oylamalar bitti. Ve burada da dikkat ettiyseniz K-pop yani Kore popu ile ilgili ve doksanlarla ilgili bazı yazılar var. Ve burada Star yazısını iki R ile yazmışlar. Aynı Star Park gibi.
Yani önümüzdeki güncellemenin muhtemelen Star Park, hatta belki V K B R L'yi de içinde bulunduracak çok çok gizemli bir Brawl Talk olacağını tahmin ettiğimizi söylemiştik. Yeni gelen karakter dediğim gibi palyaço bir karakter olabilir. Belki şarkıcı bir karakter olabilir. Hani böyle pop şarkıcısı falan tadında bir şey olabilir. Ama burada seçilecek olan bir kostüm ve yeni sezona uyumlu bir şey olması yeterli. Yani yeni karakteri burada oluşturmuyorlar aslında. Burada sadece Emz'e bir kostüm oluşturuyorlar. O yüzden hani illa işte bu K-pop denen Kore popu ile ilgili bir şey olması ya da doksanlarla ilgili işte bir şarkıcı karakter olması gerekiyor diye bir şey yok. Yani bunu bir kostüm olarak getirebilirler ve belki de işte dediğim gibi palyaço ya da işte o sahneye uygun başka bir karakter de gelebilir. Yine Ömer'le birlikte sezon on iki Brawl Talk'un tarihine, yeni karaktere, yani bu palyaço karaktere falan yer verdiğimiz farklı bir videoda bir tarih tahmini yapmıştık ve bu tarih tahmininde biliyorsunuz her iki ayda bir ilk pazartesi günü yeni sezon geliyor. Yani iki Mayıs tarihinde yeni sezon gelecek. iki Mayıs'tan önce de gelebilecek olan en mantıklı tarihin yirmi üç Nisan olduğundan bahsetmiştik. Hatta bu videonun içerisinde de demiştik ki yirmi üç Nisan aynı zamanda bizim çocuk bayramımız. Acaba iki bayramı bir arada kutlar mıyız? Şimdi de gelelim tamamlanmasına çok az kalan mutasyona. Biodome sezonu içerisinde gelen kostümlerle ilgili paylaşılan görsellerde Brawl Stars bir ilki imza attı arkadaşlar. Ne yaptıklarından bahsedeyim. Mesela bu şeytani Sprout kostümünün geldiği görsel ve burada gördüğünüz gibi Sprout artık mutasyonunu tamamlamış. Çünkü biliyorsunuz Biodome sezonunda bir tane sıvının içerisine düşüyorlardı ilk animasyonda ve birçok karakter ve kostüm olarak daha doğrusu mutasyona uğrayıp yeni kostümlere bürünüyordu. Burada şeytani Sprout'u zaten kostümüyle görüyoruz ve arka tarafta bakın çok enteresan bir şey var. Rosa'nın yanında bir tane böcek var ve bu böcek Rosa'yı ısıracak ve Rosa da mutasyonu tamamlayacak demiştik. Ve Rosa gerçekten mutasyonunu tamamladı gördüğünüz gibi ve arka tarafta da Doktor Edgar mister P'ye saldırıyordu ve bu da mister P'nin de mutasyona uğrayacağının göstergesiydi. Sonra mister P mutasyonunu tamamladı ve karşısında Meg var ve Meg'in de bundan sonra mutasyonu tamamlayacağını ve yeni kostümüne kavuşacağını söylemiştik. Ve burada da Meg karakteri mutasyonunu tamamladı ve yeni kostümüne ulaştı. Biodome animasyonu içerisinde Meg mutasyonunu tamamladıktan sonra diğer kostümlü karakterlerin tamamıyla aynı anda savaşıyordu. Bunu animasyonun içerisinde görmüştük ve o yüzden en son gelen görselin içerisinde enteresan bir not paylaştılar. Meg adil dörde bir kapışmalara hazır şeklinde. Meg'den sonra gelecek olan yeni ve son kostüm de Belle'in kostümüydü arkadaşlar. Ve normalde bu görselde herkesin beklediği Meg Belle'e saldıracak ve daha sonra Belle'in kostümü gelince acaba Belle nereye saldıracak? Belki de yeni karaktere saldıracak falan demiştik. Ama burada dediğim gibi Meg aslında bu dört karakter, hatta oradaki bütün yeni mutasyona uğramış karakterlerin hepsiyle aynı anda savaştığı için burada da gördüğünüz gibi bütün herkesi karşısına almış durumda. Yani burada karşısında baktığı karakterlerden bir tanesi aslında Belle'in de mutasyona dönüşeceği karakter.
Ve on dört Nisan Perşembe, yani yarın arkadaşlar en son Biodome sezonunun son kostümü olan Belle kostümü gelecek. Ve bu kostümün görseline çok çok dikkat edeceğim. Çünkü bu görselin içerisinde eğer Belle bir başka karaktere saldırıyor olursa ya da belki arka tarafta hani herhangi Biodome sezonu içerisinde dönüşümünü tamamlamış karakterlerden birisi bir başkasına saldırıyor olursa belki de o saldırdığı yeni karakteri temsil eden bir şey olabilir. Yani en son görselin içerisine yeni on ikinci sezonla ilgili ufak da olsa bir gizem, bir detay bırakabilirler. O yüzden yarın Twitter üzerinde Belle'le ilgili paylaşılacak görsele siz de çok dikkat edin. Palyaço Bibi kostümünde bir tane de böyle bir animasyon hazırlamış arkadaşımız. Sadece bu kostümü paylaşmamıştı. Bu geçmiş bir Supercell Make kampanyası aslında ve burada bu kostüm, yani Palyaço Bibi kostümü kazanamamıştı. Ama ona rağmen böyle bir tane de animasyon var arkadaşlar içerisinde. Burada işte bir tane böyle balondan yukarıdan aşağıya posterler atılıyor. Bu posterlerden gördüğünüz gibi işte bir sirk yazıyor ve Bibi, Palyaço Bibi yazıyor. Daha sonra B sanırım bu B onu alıyor. Şöyle bir bakıyor ve daha sonra Palyaço Bibi de yanına geliyor. Hani önümüzdeki sezonla ilgili Palyaço karakter olur mu olmaz mı bilmiyorum ama yani Palyaço karakter oyunun dinamiğine ve özellikle Star Park'a bence çok çok uygun. Bu arada belki Twitter'dan, Instagram'dan görmüş olabilirsiniz. Ben bugün Forum İstanbul'daydım. İstanbul'da bir alışveriş merkezi. Bunu bir videoda duyurmadım çünkü bir gün daha var arkadaşlar. Pazar günü ve pazar günü esas final günü. Burada büyük bir etkinlik var aslında. Brawl Stars'ın ödüllü turnuvası ve birçok hani hediye vesairenin dağıtılacağı güzel bir alışveriş merkezi etkinliği. Eğer siz de gelmek isterseniz ben yine ayrıca önümüzdeki videolarda yine paylaşacağım detaylarını ama yani eğer pazar günü gelmek isterseniz ben de orada olacağım. Hatta oyun gemisi ve oyunların ustası da orada olacak arkadaşlar. Eğer gelmek isterseniz bu Brawl Stars şölenini kaçırmamak için yine videoları Instagram, Twitter'ı falan takip edebilirsiniz. Son olarak da Oyun Gizemleri ikinci kanalımıza eğer hala abone değilseniz arkadaşlar en son hatta yeni lanetli kaset diye Poppy Playtime ile ilgili bir tane video yükledim. Onu hem ekranda hem de şurada kartlar kısmında bulabilirsiniz. Bu kanala da haftada bir tane video atıyorum. Hikaye ve gizem tadında beğeneceğinizi tahmin ediyorum. Bol animasyonlu, gerçekten çok uzun uğraşlar sonucunda çıkan videolar. Şu videoya gidip oraya da bir izlerseniz zaten muhtemelen diğer bütün videoları da izlemek isteyeceksiniz. Oraya da mutlaka abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.